Benim için fark etmez, sabaha kadar da otururum. Ama dedim dedi, dedim dedi şeklinde bir sistemle olmaz. İşte bu konuşmalar benim bütün sigortalarımı arttırıyor. Muhteremler azıcık susun. Fesübhanallah. Yaşasın kötülük. Yaşasın kötülük derken üç hanım ve müdür hanım da hanım, dört hanımız. Adamlar azınlığa düştü. O nedenle yaşasın kötülük dedim. Vakit ilerledikçe müthiş ya alkış işi. Böylece de rehavet kalktı. Buyurun. Sayın Bakan bravo Hüseyin dedi. Tercüme <laughs> şey yapayım, duyurayım.
Her 7 kişiden 5 kişi bizim getirdiğimiz içme suyunu kullanıyor.
Ya biz 2002'den önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya diyebilir.
Biz ne içiyorduk yani? Su içmiyor muyduk?
Evet, Sayın Yılmaz.
Mazot mu içiyorduk?
Muhteremler, şakalaşıyor musunuz, bağırışıyor musunuz anlayamadım. Bağırışıyorsanız ara vereceğim. Ha şakalaşıyorsanız lütfen sus. Hay vereceğim, vereceğim. Ben şimdi bugün herkese veriyorum. İşte bu konuşmalar benim bütün sigortalarımı arttırıyor. Şimdi ben veririm, ara veririm, herkesinki kalır açıkta. Yani bütün talepler kalır açıkta.
Baktı ki olmadı. Dediğini yaptı. Belki vekiller sakinleşir, görüşmeler devam eder diye oturuma ara verdi. Ama o ara da işe yaramadı.
Sayın Kaplan, ben ara veriyorum. Yani bu işi kaldırmam mümkün değil. Rica ediyorum. Evet, birleşime 10 dakika ara veriyorum.
Bu kez işe yaradı. Hem kendisi hem de milletvekilleri soluk aldı, sakinleşti. Bu kez de espriler, kahkahalar birbirini izledi.
Yaşasın kötülük. Yaşasın kötülük derken üç hanım, adamlar azınlığa düştü. Muhterem, ben yarın yokum. Öbür yarınki arkadaşımıza söylersiniz alacaklıyım diye. Sağ olun. Hava gitti zaten de bir dakika. Şimdi sıraya girdiler.
Meclis İç Tüzük Uzlaşma Komisyonu üyesiyim.
Evet.
Bu kılık kıyafetle ilgili.
Ay yok. Bunların hepsi bugün konuşuldu. Siz kayıtlara geçmesi için söyleyin.
Hayır.
Ondan sonra biraz ara vereceğim.
Söylüyorum, evet.
Ben bayılmak üzereyim.
Sayın Başkanım, şimdi bu konuda dört parti grubu anlaşmış durumdadır.
Tamam.
Zaten 165 maddeden birisi de odur.
Tamam.
Bu tayyör konusu da Fransızca bir kelime olduğu için metin olarak kabul edildi. Bir engel yoktur. Bütün kadın milletvekilleri pantolon giyip gelebilir buraya arkadaşlar.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Birleşme 15 dakika ara veriyorum. Yok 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 yok.
Ben size bir şey dedim mi?
Hayır, siz bana bir şey demediniz. Ben söz
Tamam, siz bana niye parmak sallıyorsunuz?
Ben söz hakkı istiyorum dedim.
Ben size vermeyeceğim dedim mi?
Bekliyorum.
Buyurun bekleyin. Tamam, hepinize vereceğim.
Çokça kızdı, sabrı taşınca milletvekillerini bir öğretmen edasıyla uyardı. Meral Akşener 28 Şubat soruşturmasında tanık olarak ifade verdikten sonra dışarıda koruma sayısı iki katına çıkarken genel kurul görüşmelerine tek başına yetti. Meclis çalışmalarına sözleriyle, jestleriyle Akşener damgasını vurdu.
Yani adam gibi şimdi bir şey yönetmeye çalışıyorum. Yeter artık ya.
Bırak tıraşı. Bırak utanmaz.
Akşener son haftaların en gergin görüşmelerini yumuşatmak için elinden gelen her şeyi yaptı.
Muhteremler, önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Aa, bu da.
Ancak mola anlamına gelen vücut dili de dahil.
İnsanca bir dinleyin ya. Yani
Tüm çabaları sonuçsuz kalınca Akşener de sonunda patladı.
Ya benim Türkçemde bir problem mi var? Tamam, siz bana niye parmak sallıyorsunuz? Ciddi kızarım ha hepinize. İyi geceler. Sayın Ağababa, şu kayısıları buraya rica edelim. Tamam, çok teşekkür ederim. Bırakın. Kayısıları burada çalışan arkadaşlara verdireceğim de onun için aradım. Bakanlara geliyor. Sayın Genç, muhterem, siz benden şimdi usul tartışması istediniz mi? İstediniz. Ben de açacağım. Açacağım. Açacağım.
Bu kez kavga eden iki CHP'li olunca Akşener ne yapacağını şaşırıyor.
Ama Sayın İnce diyor ki ben önce hepsinden evvel konuşayım diyor.
Kamer Genç konuşmak istiyor. Muharrem İnce de. Ama oturumu yöneten başkan vekili daha ince. Onlara bırakıyor kararı.
Arzu ederseniz sizin usul tartışmanızı açayım. Arzu ederseniz grup başkan vekilinizin dediğini yerine getireyim. Hangisini yapayım?
Ben efendim milletvekili olarak kişisel duygularımı dile getirmek.
Tamam ben...
Çünkü onuruma dokunan konuşmalar...
Ya açmayacağım dedim mi?
Evet.
Sayın İnce, ne yapayım şimdi ben?
Mahrumiyeti ve Usul Kanunu 5. maddesinde diyor ki...
Anladım da siz de yani devamlı akıl verme halindesiniz. Ne yapayım canım?
Kendisi mahrumiyet bu sırlar imara sırrıdır. Yoksa vergi kaçakçısını kaçırdığı vergi miktarını saklamak değildir. Siz onun adına sığınarak kaçakçıları koruyorsunuz.
Madde üzerinde bir önerge vardır. Okutup işleme alıyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 2014 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu tasarısının 9.
Tamamdır Sayın Genç, ben bunu 50 kere duydum sizden. Tamam, kayıtlara geçti.
maddesinin 1 numaralı fıkrasındaki bu oranın altında kalan proje ve işler için gerektiğinden projeler 2014 yılı programının uygulanması, koordinasyonu ve izlenmesine dair karar esaslarına uyulmak ve öncelikle kurumların yatırım ödenekleri içinde kalmak suretiyle revize edilebilir cümlesinin madde metninden çıkarılmasını arz ve teklif ederiz.
Ne yapalım canım? Allah Allah, geçti kayıtlara, tamam. İyi, ben elime kerpeten alayım, sökeyim dişlerini, doğrusunu söyle diye. Hayret bir şey ya.
Ferit Mevlüt Aslanoğlu, İstanbul Milletvekili.
Komisyon katılıyor musunuz? Komisyon.
Abdülkerim Bey, Abdülkerim Bey.
Muhterem komisyon.
Katılın.
Katılıyorum. Katılmayacağınızı söyleyeceğiniz herhalde.
Katılmıyoruz.
İşte dikkatli takip edeceksiniz. Hükümet katılıyor mu?
Katılmıyoruz Sayın Başkan.
Gerekçe. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarlarının 5018 sayılı kanuna aykırı uygulamaları
Kapatmıyorum. Ve de gitmiyorum. Bekliyorum. Allah'tan televizyon yayın yapmıyor.
Meral Akşener iyi ki vatandaş görmüyor dedi ama canlı olmasa da o anlar hep kayıt altındaydı. Bireysel emeklilik yasası görüşülürken Meral Akşener görüşmelere katılacak vekil bulamadı.
Bekleyeceğim zaten. Bekleyeceğim zaten. Hepsi geliyorlar biliyorum da. Beklerim. Niye vereyim? Bekliyorum canım.
Meclis Başkan Vekili bekledi, bekledi, dakikalar geçti. Başkanlık divanındakiler Akşener'in azimli bekleyişiyle gülme krizine tutuldu.
Ha içeride oturmuşuna burada. Allah'tan televizyon yayın yapmıyor.
Tek tek beklenen vekiller nihayet geldi de yasa görüşmelerine devam edilebildi.
Muhteremler, siz kendi aranızda konuşurken sorular gidiyor.
Vekiller geldi ama bu kez de gürültücü bir sınıf havası vardı. Akşener yine kızdı.
Sandalye çevirdiler, müdahale et. Dinlemiyorlar, müdahale et. Vallahi ben bu meclisin gardiyanı değilim bir. Jandarma onbaşısı veya paşası da değilim.
Genel kurulda yükselen hararete bir de öksürük krizi eklendi. Meclis Başkan Vekili Akşener zor dakikalar geçirdi.
Müfteri başka bir şey.
Her müddei iddiasını ispata mecburdur.
İmdat diye bağıracağım ha, buyurun. Yani bu böyle değdi değmedi diye bir sistem var. Yani çok samimi söylüyorum. Yani inanın bağıracağım, buyurun. Buyurun.
Meclisi yöneten Başkan Vekili Meral Akşener de sabır taşının çatladığı, bardağın taştığı anlar.
Demek ki böyle oluyormuş bu işler. Şimdi iç tüzüğü uygularsam yandınız. Hadi buyurun.
Milletvekillerinin bana sataşma var, söz hakkı istiyorum talepleriyle kürsü hakkı istekleri o kadar çoktu ki Akşener bir ara imdat diye bağırma noktasına geldi.
Vallahi billahi tallahi imdat diye bağıracağım ha. Buyurun. Şöyle bir şey var ki şu ona dedi, bu buna dedi. Yani gerçekten yönetmek çok zor. Sizin şahsınızla ilgili söylemiyorum. Yani inanılmaz bir, ya kendi kendinizi buradan bir seyretseniz vallahi billahi tallahi üzülürsünüz. Buyurun.
En dikkat çekeni de Meral Akşener'i en çok zorlayanların arasında MHP grubunun olmasıydı.
Ya muhterem başka ya ben bir şey demiyorum. Bak şimdi iş ya söz vereceğim ben size Sayın Uzunırmak, söz vereceğim ama biraz evvel sağlam bir fırça yedim ben Sayın Şandır'dan ve sizden. Dolayısıyla kendi kendinizi tekzip ediyorsunuz. Demek ki böyle oluyormuş bu işler.
Akşener sınırlarını zorladı.
Şimdi iç tüzüğü...
Kürsüye çıkmak isteyen herkese söz hakkı verdi ama sıkıntısını da böyle dışa verdi.
Vallahi billahi tallahi imdat diye bağıracağım. Efendim. Sayın milletvekilleri lütfen.
Sayın milletvekilleri, birleşime 10 dakika ara veriyorum.